Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, ben bugün yine hem mekik hem tığla çalışmamı yapacağım. Şöyle görmüştünüz, badem şekeri dediğimiz, bayram şekeri dediğimiz şöyle tığ, mekikle motif yapmıştım. Bir önceki videolarımda yapılışını göstermiştim. Şimdi onları altını tığ olarak gidiyorum. Tığla birleştiriyorum mekikleri. Şöyle çok harika güzel bir model çıkıyor kardeşlerim. Şöyle çok basit. Bir günde bir tane yapabilirsiniz. O kadar basit, o kadar güzel yapılışı var ki. Şöyle kardeşlerim. İyice baktınız, inşallah kameramda iyi gözüküyordur. Değerli kardeşlerim, şimdi ben buradan tülbentimin alt kısmını tığ battı yapmıştım. Zürafada yapıyoruz, üzerine geçirebiliyorsunuz. Ben bugün tığ battı yaptım. Onun üzerinde çalışmamı yapacağım kardeşlerim. Şöyle şurada ipliğimi takıyorum. Devam ediyorum oyama. Şurada herhalde katı kalmış, bir düzelteyim. Kardeşlerim, burada alt tığ battısını ikişer zincir alıp tığ battı yapıyoruz. Şu üst oya yaparken giderken şuralara aralarında biraz böyle köprü gibi dursun diye üçer zincir alıyorum. Şöyle daha güzel dursun. 2 3 zincir. Bir diğerki yuvaya batıyorum. Pardon. Bir diğerki yuvaya batıyorum. 3 zincir çekiyorum. 3 şu bir diğerki yuvaya batıyorum kardeşlerim. 1 2 3 bir diğerki yuvaya. Şöyle biraz köprü şeklinde duruyor, daha güzel duruyor kardeşlerim. 2 3 bir diğerki yuvaya batıyorum. Bu ara mesafelerini siz ayarlarsınız kardeşlerim. Eğer sık istiyorsanız sık yapın, bu şekil yapın veya biraz daha açabilirsiniz şuralarını. Ben 5 tane köprü koymuşum. Siz mesela 6 koyun, 7 koyun, 2 koyun, arasını sıklaştırmaya, seyrekleştirmeye siz kafanıza göre yapın kardeşlerim. 4 tane olmuş. Şimdi burada 5.'yi yapıyorum kardeşlerim. 5. yaptıktan sonra şöyle 4 tane zincir çekip çeviriyorum. Şurada halkanın iç kısmına değil de halkanın batış kısmına batıyorum. Burada yuvamı yapıyorum. Pardon, bir tane eksik yapmışım. Şurada Çektim. 3, 4 zincir çekip çeviriyorum. Üzerine bir iplik alıyorum, trabzan. Ama bunu iki seferde çıkıyorum kardeşlerim. Şu şekil. Çıktım. Şu üst bölümüne, şu yaprakların uç kısmına 4 tane zincir çekiyorum. Dönüp aynı şu boşluğa batıyorum kardeşlerim. Tekrar 4 zincir aşağı inip şu yuvaya batıyorum. Şöyle yaprağımız çıktı kardeşlerim. Şimdi bu çiçeğini bağladığım dalı yapıyorum. Orta dalı. 2, 3 ve 4. Üzerine bir iplik alıyorum. Trabzanın. Ama bir ipliği 3 seferde çıkıyorum. Şimdi burada hiç zincir falan almadan motifimi alıyorum. Şu şekil ipliğimi, tığımı çıkardım. Motifimi şöyle tutup şu motifin orta halkasından şu zincirimi alıp buradan bir zincir çekip şu orta yuvaya batıyorum. Orta yuvadan alıp çıkıyorum. Şimdi burada 3 tane zincir, alttaki yuvaya batıyorum kardeşlerim. Çiçeğimizi bağladık. Şimdi tekrar bu sol taraftaki yaprağı yapıyorum kardeşlerim. Şunu bir sağında bir solunda yapraklar var. Ortasında çiçeğimiz var. Şimdi buradan 4 zincir, üzerine bir iplik alıyorum. Bu trabzanı 3 seferde çıkıyorum. Şu şekil. 4 zincir, dönüp aynen şu orta yuvaya batıyorum. Tekrar 4 zincir, dönüp aynı yuvaya, alttaki yuvaya batıyorum. İşte kardeşlerim. Çok basit, çok güzel. Hem gösterişli hem de basit. Bir günde bir tane yapabilirsiniz. O kadar kolay. Bir o kadar da gösterişli. Bakar mısınız? Bir tane daha yapayım kardeşlerim. Şu bir diğer battıya geçtim. Üçer zincir, diğer battıya üçer zincir.
3 zincir diğer battıya. Şöyle kardeşlerim. Burada 2 zincir yapıyorum. Şu çiçeğimin alt kısmını koyarken çok kaba durmasın. Tekrar dönüp orada yuva yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane çekip dönüp döndüğüm zaman şu tığ battıların iç kısımlarına değil de hani motifim düzgün dursun diye tam tığ battının battığı kök kısmına batıyorum. İyi anlamışsınızdır umarım. 4 zincir çekip dönüyorum. Trabzon ipliği alıyorum başına. 2 seferde çıkıyorum kardeşlerim. 4 zincir, yaprağımın başını yaptım. Halkaya battım. Tekrar 4 zincir. Aynı halkaya batıyorum. Şimdi çiçeğimin orta direk kısmını yapıyorum şurayı. 4 tane zincir. İplik alıyorum, bir trabzon çıkıyorum 3 seferde şöyle. Şimdi tığımı çıkarıyorum. Motifimi alıyorum. Motifimin halkasından. Motifimin halkasına geçiriyorum. Aldığım o zinciri, bıraktığım zinciri geçirip burada bir zincir çekiyorum. Dönüp pardon, şu halkanın iç kısmına, orta halkanın iç kısmından alıyorum. Şimdi burada 4 zincir aşağıya batıyorum alt yuvaya. Şimdi burada tekrar 4 zincir yaprağımızın ikincisini yapıyorum. 4 zincir çektikten sonra iplik alıp aşağıdaki yuvaya batıyorum. 3 seferde çıkıyorum. 4 tane yaprak başına bir şöyle bir çıkıntı bir dik koyuyorum. Tekrar 4 tane zincir dönüp alt yuvaya batıyorum kardeşlerim. Burada tekrar trabzan battılardan yapacağım. 2 zincir çektim. Bir diğer battıya atladım. Şimdi 3 zincir. Bu şeyin dibe çiçeğin dibinden 3 zincir yaptım. Biraz uzun duruyor. Diğerler normal 3'er zincir yapıyorum da şu üstten çiçeğin dibindekini 2 zincir yapın kardeşlerim. Çok kaba durmaması için. Şimdi burada 3'er zincir köprülerimizi oluşturuyoruz. Tığ battıların üzerinden şu şekil.
Şöyle kardeşlerim, ipliğimi kenara koyayım. O kadar zarif, o kadar güzel bir model ki ben bu mekikten çok yaptım, motif yaptım. Mekik bilmeyen kardeşlerim, arkadaşlarımız, çevreden eş dost şu mekiklerden benden istediler. Bayram şekeri dediğimiz motifleri ben bunlardan çok yaptım. Eş dost alıp onu iğne oyası üzerine veya böyle tığ üzerine geçirdiler. Çok güzel oldu. Çok kullanışlı oluyor. Bir de çok paralar kazandılar. Şimdi umarım siz de beğenmişsinizdir. Yaparsınız, böyle öğrenirsiniz. Hem çok tutuluyor bu örnek. İstediğiniz şekilde paranızı kazanırsınız. Çeyizlerinize, çocuklarınıza, akrabalarınıza yapabilirsiniz. Çok güzel, çok gösterişli, çok da basit. Bir günde yapın diyorum ya. Şu kadar. Kardeşlerim, bugünkü çalışmam da bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sizden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı açığım kardeşlerim. Anlamadığınız yerleri yorumlarda falan bildirin. Ben size dönerim severek, bir daha gösteririm kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.